Merhaba, ismim Ali Galip Şahin. Kızım Zeynep Şahin Almanca hazırlık D sınıfında okuyor. Bu sene ilk senemiz okuldaki. Okullarla ilgili araştırmalarımız oldu. Öncelikle kızım düzenli olarak iyi bir sınav sonucu elde etmek için yoğun bir çaba harcadı. Daha sonrasında ise okulların internet sayfalarından üniversite yerleştirme başarıları, sosyal etkinlikleri, fiziki alanları, yurt dışına öğrenci gönderip gönderebilme kabiliyetleri gibi bölümlerini araştırmaya çalıştık. Bu kapsamda da alacağımız puana yakın okulları tespit etmeye çalıştık. Kartal Anadolu Lisesi de bunlardan bir tanesiydi. Özellikle yurt dışı eğitiminde başarılı puanlar elde ettiklerini gördük öğrencilerinde. Dolayısıyla özellikle istediğimiz okullardan birisiydi. Anadolu yakasındaki tercih edeceğimiz okullardan birisi. Okul tercihinde bulunurken Kartal Anadolu Lisesi'nde okuyan bir arkadaşımın kızı vardı. Kendisinden bir takım detaylı bilgiler aldık. Okuldaki eğitim düzeninden, sosyal faaliyetlerinden, spor salonundan ve hocaların olan yakın temaslarından bahsetti. Ve bundan biz de etkilenmiştik. Bunun dışında internet sayfasından okulun 1980'li yıllarda Almanya ile işbirliğiyle kurulan, Almanya'daki gurbetçi öğrencilerin velileriyle oluşturulan, gurbetçilerimizin velilerinde ortak oluşturulan bir okul olduğunu ve özellikle Almanya'ya daha fazla öğrenci gönderme potansiyeli olduğunu gördük. Bu nedenle tercihlerimiz arasında ön plana çıktı. Kızım ilk ve ortaokulu özel okulda okudu ve İngilizce eğitimi almıştı. Okuduğu ortaokulda İngilizceden sonra da İspanyolca yabancı dili vardı. Almanca ile hiçbir ilgisi yoktu. Hazırlık okuyacağı için, İngilizcesi de yeterli olduğu için aslında ikinci yabancı dilin hazırlıkta bir sene boyunca farklı bir yabancı dil olmasını özellikle istedik. Aldığı puan aslında İngilizceye de Almanca'ya da yetecek şekilde bir puan olmasına rağmen biz Almancayı tercih ettik. Çünkü ortaokuldaki danışman öğretmeni de yine aynı şekilde bir yıl hazırlık sürecini atlatacaksa İngilizcesinin zaten yeterince iyi olduğunu, ikinci bir yabancı dil olarak Almancayı seçmemizin avantajlı olduğunu söyledi. Ve bundan da son derece memnunuz. Geçtiğimiz bu dönem boyunca da bunun faydasını gördük. Öncelikle okulda verilen Almanca ders saatleri oldukça yeterli ve birden fazla farklı Almanca öğretmeni, bir tanesi de native speaker şeklinde olması gerçekten önemli bir unsur.
Bunların çok büyük katkısı var. Bununla beraber derslerini severek giriyor ve okulda günü gününe takiplerini yapıyor. Okulun kaynaklarının dışında teknolojiyi de kullanaraktan, internetten çok daha farklı Almanca etkinliklerde bulunuyor. Gerek kelime haznesini genişletme, gerekse gramer yapısını geliştirme anlamında bu sene tamamen Almanca'ya odaklanmış bir durumda ve fırsat buldukça Almanca kitaplar da okumaya çalışıyor ve planlı programlı bir şekilde ilerliyor. Bunu da görebiliyoruz derslerinden. Okulun verdiği Almanca hazırlık aşaması için konuşuyorum. Gayet başarılı ve gayet yeterli. Dışarıdan herhangi bir destek almadan kendilerini tamamlayabilir durumdalar. Zaten yabancı dil yetkinliği olan bir kişinin hani İngilizce, Almanca, İspanyolca olması fark etmiyor. Sonuçta Türkçe gramer yapısıyla yabancı dillerin gramer yapısındaki farklılıktan dolayı o yatkınlığını derslerde verilen, pekiştirilen konularla tamamlayabiliyor. Yurt dışı için verilen sertifika da aslında çok önemliydi. Benim bir de büyük kızım var. O İngilizce bir eğitim aldı. Şu anda liseyi bitirmek üzere İngilizce olarak yurt dışına hazırlanıyor. Ve gidebileceği okullar İngilizce eğitim veren yurt dışındaki okullar. Burada ekonomik olarak düşündüğümüz zaman aslında İngilizce eğitim veren yurt dışındaki okullar oldukça pahalı Türkiye koşullarına göre, oldukça yüksek limitlerde. Eğer yurt dışında üniversite okumak istiyorsa çocuklar, yani Almanca dillerini geliştirmeleri ve Almanya'daki okulları tercih etmeleri, özellikle mühendislik alanında ve bu alandaki konularda okul maliyetleri açısından çok daha ekonomik olan Almanya, Hollanda'yı tercih edebileceklerini düşünüyorum. Bu nedenle de ikinci kızımız da tercihini yaparken aslında Almancasını geliştirmek ve Almancasını ilerletmek ve yurt dışı opsiyonunda Almanya, Hollanda şeklinde üzerine kurguladı. Bu alanda da Kartal Anadolu Lisesi'ni oldukça başarılı buluyorum. Okul seçimi yaparken lise 4 yıl hazırlıkla beraber 5 yıllık bir süreç. Bu 5 yıllık süreç tamamen üniversite yerleştirmesine yönelik bir süreç değil. Aslında her ne kadar ülkemiz sınavlar sistemiyle bilinse de sonuçta iyi bir üniversiteye gitmesini istesek de ama bu 5 yılın tamamı sadece üniversite hazırlık olmayacağı için diğer alanlarda da çocuklarımızın kendilerini geliştirmeleri önemli. Bu alanlar okuldaki sosyal kulüpler, sosyal faaliyetler, spor, sanat alanındaki aktiviteler. Bu alanda da Zeynep okula girdiğinden itibaren resim alanında faaliyetlerde bulunmaya başladı. Okulun tiyatro kulübüne dahil oldu ve tiyatro, Almanca, Türkçe bir tiyatro grubu içerisindeler. O alanda da iyi bir şekilde ilerliyor. Diğer taraftan Yıldız Teknik Üniversitesi ile birlikte okulun yapacağı Teknofest yarışmalarına hazırlık anlamında bir katılımda bulundu. Önümüzdeki günlerde haftanın belli günlerinde üniversite işbirliğiyle üniversiteye giderekten bu alanda da kendisini gösterecek. Daha ilk yılımız olmasına rağmen birden çok sosyal alanda da kendini gösterebilmesi okulun sağlamış olduğu imkanlardan bir kısmı. Yabancı dil günümüzün olmazsa olmazları. Çocuklarımızın çok yoğun bir rekabetçi bir ortam içerisinde olacaklar. Öncelikle kendilerini mesleki anlamda yetiştirdikten sonra ikinci bir alan da yabancı dilleri olması gerekiyor. Yabancı dili eğitimi her alan, her ortamda mevcut. Ancak bunların sertifikalandırılması olayı önemli bir konu. Çünkü hani bir yerlere başvurular yaptığınızda, yurt dışına gitmek istediğinizde sizden bir takım belgeler isteniyor. Birçok sınavları geçmeniz isteniyor. Bunların lise eğitimi sırasında veriliyor olması ve aşama aşama sertifika programlarına dahil ediliyor olması ve okul tarafından veriliyor olması güvenilirliği artıran bir unsur. Dolayısıyla çocukların ileride yapacağı yurt dışı başvurularında çok önemli bir yer teşkil edeceğini düşünüyorum. Ve okulun böyle bir imkanı olması da gerçekten çok önemli. Çünkü büyük kızımdan da bildiğim için dışarıda aldığımız sertifikalar ya girdiği sınavlar çok maliyetli, çok çaba harcamayı gerektiren ve ayrıca bir ekstra zaman kaybetmesine sebep olan bir süreç. Dolayısıyla okul döneminde yapılması, Kartal Anadolu Lisesi'nin bunu sağlıyor olması çok çok büyük bir avantaj ve çocuklara artı bir değer katıyor. Kesinlikle Kartal Anadolu Lisesi'nin böyle bir destekleyici programının olması pozitif bir şey ve bizler için avantaj. Yurt dışında eğitim görmek, yurt dışı eğitim olmazsa yabancı bir üniversiteyi Türkiye'de okumak, Türk-Alman Üniversitesi'ne dahil olabilmek anlamında okulun bu kontenjanı bize çok büyük bir pozitif artı kazandırıyor. Yine büyük kızımdan <laughs> örnek vereceğim belki ama yani bir taraftan yurt dışına hazırlanırken bir taraftan da Türkiye'deki üniversitelere hazırlanmasına da devam ediyor. Yani önerim lise başladığında çocuklarımız çok yoğun bir liseye yerleştirme sınavı programından geçiyorlar ve yoğun bir tempodan geçtikten sonra ilk sene hazırlık senesinde bunu üzerlerinden atmaları, rahatlamaları anlamında hazırlık dönemi sadece yabancı dille haşır neşir olacakları ve kendilerine yabancı dil anlamında birçok şey katabilecekleri bir süreç. Ondan sonraki senelerde sadece yurt dışına odaklanmakla beraber Türkiye'deki üniversite sistemine de bırakmamalarını tavsiye ediyorum.
Burada Kartal Anadolu Lisesi'nde Almanca bölümünde okuyan öğrenciler için aslında 3 tane seçenek ortaya çıkıyor. Almanya'da bir yabancı bir üniversite okumak, Türkiye'de Türk-Alman Üniversitesi'ne gidebilmek veyahut da Türkiye'deki önemli iyi üniversitelere geçebilmek. Ben okulu ziyaret etmiştim. Yine söylediğim gibi başka bir arkadaşımın çocuğunun bu okulda olmasından dolayı okulla ilgili çok pozitif geri bildirimler almıştık. Tanıtım günlerine katılamamıştım ama okulun videolarını, internet sayfasını incelediğimde, üniversite yerleştirme başarılarını incelediğimde gerçekten hedeflediğimiz okullar arasında girmişti ve bölge olarak da yakın bir bölgede oturduğumuz için rahatlıkla gelip zamanını yolda çok harcamadan da geçirebileceği bir okuldu ve gerçekten isteyerek, arzu ederek geldiğimiz bir okuldu. Yine söylediğim gibi okulun fiziki şartları, büyük bir bahçesinin olması, sosyal spor tesislerinin olması birçok alanda bizi etkilemişti. Üniversite okul tercihini yaparken, lise tercihini yaparken 3 tane kriter vardı bizim için. Bir, üniversite yerleştirmesindeki başarılar ki bu beklentilerimize uygun bir profilde okul için, bu okulun profili. İkincisi yabancı dil eğitiminin iyi olması, ne kadar önem verildiği. Üçüncüsü de sosyal etkinlikler ve projelerdi. Ve bunlarla ilgili de internet sayfasından ve daha önceki velilerden birçok bilgi edindik. Davetiniz için ben de teşekkür ederim. Gerçekten Kartal Anadolu Lisesi'nde olmaktan son derece mutluyuz. Çok doğru bir seçim yaptığımızı düşünüyoruz. Özellikle kızımın mutluluğu her şeyden önemli. Okula severek gelip severek gidiyor. Bir gün bile kaybetmeden okuluna devam etmek istiyor. Ben de bu alanda okulumuzun başarılarını dört gözle bekliyorum.